Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte One Man Squad şekildeyiz. Pompalımızı bulduk. Bu bir şey sıktı ama hocam. Ha, pompalıyla sıkmış. Denk getirseydi şu an var ya, G G'dik. School tarafına inmişler. Ee, bu Toki tarafında yoklar herhalde. Önce bir emin olalım bu taraftan. Aa vallahi işaret bir şey güzel. Bir dakika. Tamam. Tek başına Mustafa. Kardeşim U M P'ni alalım. Aga şimdi alandaysak hemen şu işaret şeyini atalım. Alandayız. Yani Toki'ye gelmediler. Bunlar School'a indi ama şimdi bu işaret şeyini görünce gelirler. Lan scope da yok. Headshot. Aa, ikisini aldım lan. Bot geldi bir tane. Aga güzel bak, scope yok ama. Gel bot kardeş. Thompson mı getirdin? Aslında Thompson'a geçerim. Aa, bir bot daha geldi abi. Bundan bir M yedi yüz altmış iki çıkar mı lan? Ha yok. A K ile M dördü var. Hocam U M P'yi bırakalım o zaman. Thompson'a falan hiç gerek yok şu an. Al şu A K M'yi. İşaret fişeğinden ne çıkar sizce? Oğlum D B S sıktı lan biri. Demek. Oo, bomba. Bu benim yerimi görmüş. Şöyle uçarsam. Bak fark etmedi bile. İkinci bombayı da atacaktı bana. Kaskı üçmüş abi, çok güzel. Bu arada şu işaret fişeğini unutmayalım bak. Attık gitti. Bence Pochinki'ye inenler de bu tarafa baskına gelecek. Bak iyi izleyin. Groza. Oy, Groza'yı alıyoruz. M K'ya bulaşmayalım. Aga galiba bunlar Pochinki'den buraya hiç gelecek gibi değil. Aslında Pochinki'ye atlayan olduysa bence gelirdi. Ya atlamadılar ya da gelmiyorlar. Millet birbirini bir yerde vuruyor ama nerede vuruyor? Aha. Zıplıyor biri, gördüm. Ne yapıyor lan? Aga adam havada falan yatıyor, görünce delirdi. Tek misin sen? Ha, üste kaçtı. Aga bu ne yapmaya çalışıyor? Uzisi varmış. Ya burası da boş olmaz. Harbiden. Bir bot bir adam. Var ya, kesin şansıma şimdi işaret fişeğine baskına gitmişlerdir de. Pochinki tarafı da boş. Anlamadım ben burayı ya. Bir dakika. Yine ayak sesi. Oğlum bu nasıl maç? Millet evden çıkmıyor. Rank falan mı kasıyor bunlar? üç x. Evet, üç x alalım. dört x'e atmışız bu arada, haberim yok benim. Aga sekiz x'e at zaten. Bir A V M vermediği sürece sniper da almıyorum. Burası boş herhalde. on bir kilo ulaştık. Biraz daha hızlı geçseydi keşke oyun abi. Adam bulmak niye böyle zor ya? Uçak mı kovalasam? İyi fikir. Attı drop'u. Burada da A U G var. A U G'la Groza nasıl ikili? Aslında fena değil. İyi gider. M dört yerine A U G. A School'dan sıktılar. Tamam. Yani şimdi bir silah sesi duyduk. Bunlar School'da. Aa lan açıkta. Dur dur.
Birini aldım. Diğeri, diğeri de mi? He. on üç kilo olmuş aga. on bir kilimiz vardı, ikisini almışım. Tek spreyle iki kişi almışız. Güzel. Bunlar fişeğe bakacaktı herhalde de ben o fişeği çoktan aldım aga ya. Allah. Oğlum ya bak. Bir buggy'miz vardı, al. O da yanıyor. Ya abi böyle şansın. Şimdi ancak koşa koşa adam arayacağım. Alan da büyük. Gördüm. Aga red zone olmaz ama. Oraya nasıl gideceğim? Buradan karşıya geçsek hızlıca. Tamam. Sıkmadı. Aynen böyle böyle kademe kademe iyice yaklaşacağım o tarafa. Red zone da atmasın ya. Açıkta olursak evin içine geçeyim ben. Ne olur ne olmaz şimdi düşer zaten. Şanssız gidiyorum. Oy lan kask gitti. Adam buradan bakacağım mı? Tahmin etti herhalde. Bir dakika. Şu alt tarafa. Aa diğeri üstte. Bunlar iki kişilermiş. Bir dakika hemen yakın gideceğim. Onu kaldırmazsa kaldıramaz ya. Kask gitti lan. Canım da az. Tamam yerini gördüm. Tut şu bombayı. Bak aşağı atlayacak. İyi izle. Lan Musa adam çok çaresiz kaldı. Ya o değil, kaskım falan gitti. Orada ucuz yırttım ha. İyi azalttı canımı. Bunlar bir de iki kişiymiş. Ben üsttekini sonradan gördüm. Oyun kastı. Baskın mı yiyoruz? Abi geldi bile. Buggy sesi. Görüyorum. Oğlum canımı hala fullememişim. Bir de açıktan açıktan geliyorsun Yosef. Acil bir kask lazım aga. Bu diğerinin loot'u nerede oğlum? Bu aşağı gitti. Aynen. Şuradan hemen bir kask. altı x artık alabilir misin? Heh. Şimdi uzak mesafede hemen değişiriz altı x'e. Motor sesi var. Gördüm. Oğlum nereye gidiyorsunuz? O motora güvenilir mi ya? Üçlü motora binmişler bir de. Üç kişi bak. Harbi diyorum yazık oldu. Bunlar benim sesimi duydu. Bana geliyorlar da. Çaktırmadan pusu yaptık. Bu arada oyun alanında değilmişiz. Güzel. on dokuz kill. Yine adamları araya araya vurduk. Yoksa diğer türlü hiç gözükmüyorlar. Şu dropta bir kaskı yenileyelim. Varsa. Çalmadılarsa. Aynen. Güzel. Ufak hasar almış da. Burada araba sesi var. Bir dakika. Beni duydu mu acaba? Çaktırmadan gideceğim.
Lan oğlum ya, arabanın içindeymiş. Kaçma. Oo, kaçtı. Evet, yirmi kilo olabilirdi. Adam tek başına bu arada. Oğlum ne ara oraya gitti? Gerçi bu araba da hızlı gidiyor ya. Yok. Şu an imkanı yok. Eski araca dönmem lazım. Evet, alan dışı kalmayalım da. Direkt yan alana gideceğim. Bu aracın benzini de azalmış. Oba, biri denedi. Kar doksan sekiz attı herhalde. Oğlum dur lan, açıkta durmayalım. Abi şansa bak, araç burada kaldı. Aracın benzini de çok az. Tamam. Vallahi çıktım ha. Kar doksan sekiz deneyen şu ikili evde kesin. Tam alanın iyi yerindeler. Burası bir araç olsa var ya, direkt kafa atacağım. Benzin de yok o aracın. Drop attı ön tarafa. Cık. Of, çok kötü çıkmazdayız şu an. Araç geliyor. Oh be, tam da üstüme geldiler. Bunlar bana deneyendi. Kesin bunlar deniyordu bak Kar doksan sekize. Abi yeni alanı verdi de bu araç mefta. Bir dakika. Direkt yeni alana gideceğim. Araç patlayacak. Oo, diğerleri üst tarafta. Gördüm, bunlar tepe. Abi tarıyorlar. Sıkma sıkma. Araca dokunsam patlayacak zaten. Tamam. Hadi bakalım. Buradan bir şey yapabilirsem. Bunlar iki kişi mi? Bir dakika. Kalan beş. bir ve dört mü kaldım yoksa? Hayır, bir de alan tarafı kötü. Lan oğlum ya. İnşallah. Canaz. Oğlum arkamdan geliyormuş. Bir dakika. Tamam. Evet. Ya bir ve ikiyiz. Ya bir ve üçüm şu an. Oğlum çok kötü taraftayım ama ya. Galiba üç bunlar. Baksana açıkta dalga geçiyorlar lan, bir A V M mi olacak? Şu an A V M lazımdı cidden. Evet. bir ve üç geçmiş olsun arkadaşlar. Adamlar var ya, beni yaşatmaz burada. Hadi be, headshot da yedi. Oha. Hepsi sniper abi, hepsi. G G. Aa bir dakika lan. Biri geliyor. Şu lazeri alayım.
Oha, o kadar var ya, gir çık yapmama rağmen vuruyor. Bak şimdi şöyle yapacağım. Şu baygını alacağız. Aynen. Bunlar o tarafa gidiyor. Ben de arabaya koşsam. Lan İnşallah patlatmazlar. Hadi ben gidiyorum. Oğlum çok açıkta alan ya. Kaç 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 kaç. Ya hayır. Galiba öldüm. Bu ne oğlum? Lan kit basayım bari, insafsızlar. Hocam gelme. Hadi. Tamam. Sis var mıydı bende? Aga direkt sisliyorum ya. Lan bu nasıl son cidden? Yılanlasak mı? Bir kamuflaj olacaktı şimdi. Şöyle bir molotof atacağım. Ya oğlum yılanladım mı cidden be? Neyse elimden geleni yaptım, ben onu söyleyeyim. yirmi dört kill alabildim. Bu son ikisini de vursam yirmi altı kill'le güzelce bitecekti ama ikinci oldum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Diğer videolarda görüşmek üzere ve hoşça kalın.